Muğla'nın Milas ilçesinde kaçak yapılar yıkılıyor. Detayları alacağız ekibimizden Vural Efecik son notlarını aktarmak için hazır. Sözü Vural'a bırakalım.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı kıyılardaki kaçak yapılaşmayı önlemek anlamında çalışmalarını hız kestirmeden devam ettiriyor. İşte özellikle pandemi döneminde Muğla kıyılarına büyük akın yaşanmıştı. Bu akın da beraberinde kaçak yapılaşmanın önünü açmıştı. Bizler A Haber ekibi olarak işte Milas'ın o turizm cenneti olan Çökertme koyunda bulunuyoruz. Hemen kameraman arkadaşım Çetin Ulaş'tan size e, rica ediyorum kıyıya doğru objektifini çevirmesini. İşte bakın kıyı işgali o kadar büyük ki hemen o dalgaların bulunduğu noktada beton dökülmüş ve e, bu burası muhtemelen bir restorandı. Ancak işte Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bunu tespit ederek yıkımlara başladı. Öncelikle bulunduğumuz nokta on bloklu bir otel, kaçak bir otel e, inşaatı. İşte Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği e, İl Müdürlüğü e, tespit etti bu kaçak yapıyı ve dün e, buraya sabah saatlerinde Milas Belediyesi ekipleri, yıkım ekipleriyle e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü ekipleri e, buraya tebligatı on beş gün önce gerçekleştirmişti ve dün de yıkımına başlandı bu kaçak otelin. Tabii sadece burası değil, bu bölgede yirmi dokuz adet kaçak yapı, bunun yanı sıra on yedi adet de iskele bulunuyor. İşte bunlar, bu kaçak yapılar bir bir yıkılmaya başlandı dün itibariyle. Tabii ki özellikle Ören Milas kıyıları son yıllarda büyük bir rağbet görüyor. Pandemi sonrası işte bu noktalarda özellikle kıyı kenar çizgisinin bulunduğu noktalarda maalesef kaçak yapılaşmaya da önüne geçilmeye çalışılıyor. Bir anlamda bu noktada işte Akbük, Gökova kıyısı ve Bodrum'a kadar uzanan o kıyı şeridinde üç yüz kapak kaçak yapı tespit edildi. Çevre Şehircilik ve İl Müdürlüğü tarafından işte bu yapıların yıkımına başlandı. yirmi dokuz yapı çökertme bölgesinde, diğer yapılar ise on üç yapıda Ören bölgesinde şu saat itibariyle yıkımına başlanmış durumda. Tabii ki çökertme bölgesi turizm bölgesi. Geçen yıl meydana gelen o büyük yangında da aslında hasar görmüştü. Hemen hemen ormanlık alanın tamamı yanmıştı bu noktada. Bunun yanı sıra kaçak yapılaşmada bu noktada oldukça etkindi. İşte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Ege kıyısı boyunca birçok yapın, kaçak yapımının yıkımına başlamış durumda ve bundan sonra da inşa edilecek kaçak yapılar için bu noktada üstün bir denetim gerçekleştiğini belirterek sözü şimdilik size bırakalım.